Peki sizin bakış açınıza göre Hristiyanlık nasıl doğdu? Siz nasıl görüyorsunuz? Bakış açısı nedir? Yani onlar bir takım anlatımları var.
Şimdi bakın, Hristiyanlık nasıl doğdu diye başlarsanız çok daha evvele gitmek lazım.
Gidelim tabii.
Şimdi dünyada bugün egemen diye bilinen 3 tane din var deniyor.
Hı hı.
Aslında bunlar bir dinin 3 varyantı, 3 değişkeni.
Bravo.
Değil mi? Yani Musevilik, İsevilik, Muhammedilik.
Katılıyorum. Birbirine alıntıya.
Yani değil mi?
Evet.
Bunların hepsi aynı kaynaktan besleniyor. Bu kaynak, beslendikleri kaynak Orta Doğu din geleneği.
Kim kimden beslendi?
Musevilik daha Sümer, Babil, Akad'dan gelen bir din geleneğinden besleniyor.
Gider. Hı hı.
Bunun da ortaya çıkması 1874'te Kuyuncuk'ta yapılan, değil mi, kazılardır.
Hı hı.
Orada ilk defa George Smith bizim daha önce sadece Tevrat'ta olduğunu zannettiğimiz bir sürü hikayenin Babillerde olduğunu gösterdi. Arkasında bir baklar Sümerler'de de aynısı çıktı.
Evet.
Değil mi? Yani İzosudra denen adam Nuh. Ondan sonra Babil'e geliyorsunuz. Hasis Adra denen adam Nuh. Böyle böyle böyle. Bir bakıyorsunuz daha şeye kadar geliyor. Musa'ya kadar geliyor. Musa'dan önceki tarihe bakıyorsunuz. Musa'dan sonraki tarihe bakıyorsunuz. Bir sürü peygamber adı sayılıyor.
Hı hı.
Veya patriarklar mesela. İbrahim'den itibaren gelen patriarklar var. Bunlar bakıyorsunuz toplum liderleri. Yani Yuşa'ya bakıyorsunuz adam general ya.
Doğru.
Yani değil mi? Mesela Davud'a biz peygamber diyoruz.
Oradan bir etki o. Hı hı.
Buna da adamcağıza diyoruz kitap inmiştir işte Zebun yabancıların psalm dedikleri.
Hı hı.
Davud'un bir askerin karısına sahip olmak için adama çaktırmadan gönderdiğini, komutanına gönderdiğini, eline verdiği mektupta da bu adamı mutlaka temizleyin dediğini. Bu da tarih yazıyor ya.
Peki kitap
Şimdi <laughs> yani bu tarihi okuduğunuz zaman bu bir insan tarihi. Anormal de değil bunlar. Her tarafta olur.
yani insan
Bunların hiçbir özelliği olmadığını görüyorsun. Hiçbir özellikleri yok.
anladım.
Yani burada bir toplum, İsrailoğulları toplumu, daha doğrusu Sami gelenek. İsrailoğulları toplumu Sami geleneğe sahip çıkıyor. Tesadüfen yaşadıkları yer Judea.
Tamam.
Judea'da Roma İmparatorluğu'nun bir parçası. Orada olan bazı toplumsal hadiseler Roma'nın içine yansıyor. Hristiyanlığın bütün şansı, şimdi İsa ben yeni bir din ortaya atıyorum diye çıkmıyor ki.
Evet.
Bütün reformcular gibi. Ben diyor esas Yahudiliğe dönmek istiyorum. Değil mi? Esas Yahudilik.
Ve yanlış olduğunu düşünüyor Yahudinin. Evet.
Neyse. Değil mi? Ama ondan sonra değil mi bizim Paulus, asıl adı Saul olan Paulus, bakıyor ki ya yani millet bu yeni dine dönmek istemiyor.
Hı hı.
Çünkü sünnet var işin içinde. Domuz yememek var. Anadolu nüfusu o zaman fakir.
Domuzu ortadan kaldırdın mı aç kalacak adam. Paul bakıyor, tamam diyor, sünnete de lüzum yok, domuzu da yiyebilirsin.
Hmm.
Oldu mu Hristiyanlık sana?
Sadece o değil tabii. Başka şeyler.
Buna ama adım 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 gelişiyor.
Temel, evet.
Değil mi? Petrus. Şimdi Petrus'u al. Papa'ya sorarsan Roma'nın ilk psikoposu Petrus'tu. Adam Roma'ya bile gitmemiş ya. Düşünebiliyorsun, bütün papalık müessesesi bir yalana dayanıyor.
Tabii çok şey bir iddia. Ben tabii onu...
Hayır, iddia değil bu tarihin gösterdiği açıkça 19.
Peki.
yüzyılda dahi bilinen.
İslamiyet yeniden doğuşu veya o da bir de reform mu gerekti tekrar? Hristiyanlıktan sonra.
Hayır, İslamiyet Bedevi toplumuyla ilgili, öteki tarafla ilgili değil.
Yani dünya klasiklerinde bir kitap okudum mesela.
Hı hı.
Hazreti Muhammed'in Arap İslam İmparatorluğu'nu kurmak için şu anda dağınık yaşayan Bedevileri bir araya getirmek için
Öyle bir niyeti yok Hazreti Muhammed'in. Arap İslam İmparatorluğu kurmak diye bir niyeti yok. Önce kendi toplumunu adam etmek gibi bir niyeti var. Oradan yola çıkıyor.
öyle mi gelişiyor?
Tabii oradan gelişiyor değil mi? Ufak yani ya bunlar, bakın bütün bu olaylar kabileler arası meydana gelen şeyler. Küçücük toplumlar bunlar.
Akıllı bir tüccar
Mini. Akıllı bir tüccar.
ve 40 yaşında kendinden yaşça büyük bir kadınla evleniyor.
Hayır. Kendisi 25 yaşında.
O zamanın şartlarında karısından bahsediyorum, evet.
Kendisi 25 yaşında, karısı 40 yaşında. Ha, tabii. Evleniyor.
40 yaşındaki Ayşe Hanım'la evleniyor.
İşte 40 yaşında ve bütün işte Arabistan'ı geziyor. Değil mi? Ticaret yapılan yerlere gidiyor. Şimdi ticaret yapılan yere giden adam bir sürü adamla karşılaşır. Değişik kültürlerin etkisinde kalır. Bizim Milet gibi. Milet, yani bilim niye Milet'te icat edilmiştir? Çünkü Milet'e İngiltere'den kalay çeken kaptan da Milet'e geliyor. Mısır'dan buğday getiren kaptan da Milet'e geliyor. Efendime söyleyeyim, Kuzey Afrika'dan gelen de Milet'e geliyor. Fenike'den de gelen Milet'e geliyor. Bunlar hepsi bir araya geliyorlar.
Evet.
Akıllı bir adam orada çok şey öğrenir. Değil mi? Anaximandros da onun için orada çok şey öğrenir.
Orada bir bilgi paylaşımı var diyorsunuz.
Bilgi paylaşım var. Şimdi tüccar bir adam, bak tüccar bir adam bir kere dünyayı görüyor.
Ve dağınık yaşayan Bedevileri de bir araya getirdi. Zaten cennet cehennem tanımı Hristiyanlıkta olan aynısı. Değişen bir şey yok orada yani. Aynı tanımlar var.
Ya bu yani, Sümer ta Dilmun'a kadar gidiyor.
Etkilenme. Gidiyor.
Değil mi? Yani bunların hiçbirisi yeni kavramlar değil. Bunlar ama Orta Doğu'ya mahsus kavram. Değil mi? Çin'de niye peygamber yok kardeşim?
Şimdi oraya gidelim ister.
Hayır niye yok? Şeyde niye yok?
Ben Hindistan'a gidelim, Çin'e gidelim.
Belki Hindistan'a git. Hindistan'da niye yok? Azteklerde niye yok?
Niye yok?
Çünkü bu gelenek oraya gitmemiş. Bu lokal bir gelenek. Mahalli bir gelenek.
Yani o zaman şöyle diyebilir miyiz mesela? Arap İslam İmparatorluğu oluşmaya başlayınca mesela Türklerin Müslümanlaşması, Moğollarla savaş başlayınca Türklere destek istiyorlar ve Türkler mesela 200-300 direniyorlar mesela İslamiyet'e karşı. Müslümanlar hemen kabul etmiyorlar.
Efendim Türklerle, yani Türklerin İslam olmalı, Müslüman olmaları tesadüf oradalar çünkü. Bir uçları orada, bir uçları da ama Pasifik Okyanusu'nda.
Aynen.
Ha, buradakiler Müslüman oluyor, oradakiler olmuyor.
Etkileniyorlar. Ama
Ben Altay Dağları'nda çalışırken benim bir bekçim vardı, Türk adam. Türkçe konuşuyoruz.
neydi o?
Elinde Budist.
Budist.
Tesadüf. Bir Budist olmuş.
Oradan etkilenmiş, o taraftan.
Oradan etkilenmiş. Yani Uygursan Manikeist oluyorsun. Değil mi?